Sesini duyan var mı?
Ben arama kurtarma personeliyim. Sesini duyan var mı?
Şimdi bugün burada afet farkındalık eğitimi, yani iki bin yılında İçişleri Bakanlığı'nın altı yaş üstü elli beş milyon vatandaşımızın alması gerektiğini öngördüğü afet farkındalık eğitimiyle ilgili bilgilendirmeler yapacağım. Oradaki insanlar da sizin gibi aynen böyle bir gün önce oturuyorlardı evde, çekirdekleri çitlerken dizi izliyorlardı ve hiçbir tanesi bu depremin saat dört on yedi geçe olacağından haberi yoktu. Ve diyorlardı ki İstanbul'da deprem olacakmış, mış mış diye düşünüyorlardı. Bunu ehil kişilerin yapmış olması gerekiyor ve standart malzemeden elde edilen binalar, inşa edilen binalar olması lazım. Ben bunu şikayet edersem bu binayı yıkarlar, ben de evsiz kalırım. Doğru, eviniz yıkılacak. Ama zaten depremde siz içindeyken yıkılacak. Dolayısıyla bu binanın depreme dayanıklı hale getirilmesi lazım. Deprem, eğer deprem yönetmeliğine göre imar edilmemiş ise belirlediğiniz alan üzerinde çok fazla yıkıntı olduğu için o alana geçemiyor olabilirsiniz. Alternatif vereceğiniz pozisyonu ve ondan sonra da tutuşun el ele, deprem çantanızı alın, hep beraber tahliye edin. Ve tahliye ettiğiniz bölgede sizin güvenli olarak seçtiğiniz toplanma alanınız olur. Çocuklar bunu bilsinler. Toplanma alanlarının şöyle bir özelliği var. Depremde siz evde olabilirsiniz, çocuğunuz okulda, eşiniz işte olabilir. Dolayısıyla sizin hep birlikte toplanacağınız yeri daha önceden bilmiş olmanız lazım ki gidip orada birlikte buluşabilirsiniz. Doğal Afet Sağlık Arama Kurtarma Derneği Genel Başkanı Tuncay Meriçli benim ismim. Derneğimiz iki bin on dokuz yılında kurulmuş, tamamı gönüllülerden, oluş, gönüllülerden oluşan bir arama kurtarma birliği. Türkiye'de oluşan tüm afetlerde yer alan e, gönüllü ordusuyla hizmet veren bir kuruluşuz. E, iki bin e, yılında e, İçişleri Bakanlığımızın e, yapmış olduğu duyuruyla birlikte e, afet bilinci eğitimi konusunda biz de e, AFAD tarafından yetkilendirilmiş bir kurumuz. Bu afet bilinci eğitimlerini e, gerekli kurum kuruluşlara e, dönem dönem vermekteyiz.
Bugünkü e, buradaki buluşmamızın nedeni de Türkiye'de ilk sayılacak olan spor kulüplerinin afet bilinci eğitimi almaları ve spor kulübüne bağlı da e, spor alanlarının afetlerden sonra afet geçici barınma bölgesi haline dönüştürülmesiyle ilgili destek verdiğimiz bir e, buluşma oldu. Bugün buraya e, spor kulübünün tüm sporcu, veli, antrenör ve teknik ekibi davetliydi. Kendilerine e, AFAD'ın e, bize e, vermiş olduğu afet bilinci eğitimi müfredatına dayanaraktan afet bilinci eğitimi verdik. Kendilerine afet öncesi, afet anında ve afetlerden sonra doğru davranış şekillerini anlattık, uygulamalarını yaptık ve e, önümüzdeki dönem içerisinde de bu kulüple derneğimiz arasında yapmış olduğumuz e, protokol e, bağlamında da e, spor tesislerini afetlerden sonra barınma alanı olacak şekilde dizayn etmek için çalışmalar başlatacağız. Aynı zamanda bu kulübümüze ve diğer e, eğitim vermiş olduğumuz fabrika ya da kuruluşlar ya da okullarda da olduğu gibi dönem dönemde yine bu eğitimleri vereceğiz ve tatbikatlar uygulayacağız. E, bu eğitimlerimiz bizim ücretsiz, tüm halkımıza açık e, ve tamamen gündemde olan depremlere vatandaşlarımıza hazır olmasını sağlamak için yapmış olduğumuz bir çalışma. E, ekibimiz az önce de bahsettiğim gibi tamamen gönüllü. Bünyemizde elli beş kadar afet bilinci eğitmenimiz var ve kurumlara bu konularda eğitimler veriyoruz. Tüm halkımızı afetlere hazırlıklı olmaları için bu eğitimlere katılmaya davet ediyoruz.